Vay be! Bahar gelmiş.
Geldi valla.
Müthiş.
Ay.
<laughs>
Oh mis gibi hava.
Oy. Donduk ya.
Bahar geldi dedik. <laughs> Bir anda kışa döndü.
<laughs> Vallahi öyle oldu. Tamam.
Tamam.
Heh. İyi mi?
Evet.
Var.
Ay.
Oh. Heh. Tamam.
Birazcık daha lazım. Heh. Evet.
Heh.
Azıcık.
Süper.
Geç.
Gidiyorum. Şöyle mi gidelim?
Olur. Renklere bak.
Hmm, sen seslere bak.
Evet.
Yağmur geliyor ama.
<laughs> Ya çok güzeller.
Hmm. Çok da güzel kokuyor biliyor musun? Baksana.
Peki. Aa, çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Ya renkleri falan efsane.
Hmm. Sen de kalsın.
Çok teşekkürler.
<laughs> Sapsarı.
Evet.
Ha, hindibalar da var.
Aa, alalım hadi çay yapalım.
Ha.
Ne diyorsun?
Yapalım. Toplayayım mı?
Toplayalım. Üstüne dikkat et, böcek olmasın.
Böcek de ne güzel işte, protein.
Oo, bayağı oldu. Yeter bence.
Hmm. Aynen. Bakayım. Yeter.
Hı hı.
Aynen.
Oh.
Hah, çok güzel. Hoppa. Hı. Hı.
Evet.
Oh.
Başladı yağmur.
Hmm, iyi bir atacak gibi.
Değil mi?
Hı hı.
Çok güzel olmuş bu.
Değil mi? Kokusu da çok güzel.
Hmm.
Karaciğer dostu.
Hmm.
Yumuşamış mı?
Yumuşuyor.
Vay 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 vay.
Tuz.
Hmm.
Sevdin mi?
Hı hı. Nefis. Dolma sevilmez mi Allah aşkına?
<laughs> Hı hı.
Hı. Suyu var mı bunun?
Var.
Hı.
Eline sağlık.
Afiyet olsun canım.
Benden bu kadar. Çay.
Çok güzel olur. <laughs> Islandın mı?
Hem de nasıl?
Bir yağdı, tam yağdı.
Vallahi billahi ya. İyi doldur ya.
Evet.
Hop. İyi mi?
Buradayım. Bence iyi. Şöyle kaydıralım.
Ay.
Heh. Geldin mi?
Evet. Tuttu mu?
Tuttu. Evet. Neredesin?
Burada.
Heh, tuttu.
Tuttu mu? Tamam. Öbür tarafa. Tamam mı?
Tamam.
Çok güzel.
Hı. Vay be.
Haydi bakalım.
Başladık mı?
Evet.
Çok güzel.
Ay tam filmlik.
Hmm.
Our voyage begins at Africa's southern tip, where the waters for a full-blown demonstration.
Oh be.
İyi mi?
Name,
Evet çok iyi.
hope that see it. They might be cool, but the top predators here. Make the turn around the island of Boma. The arts of art
Of ya.
now known as the Gulf Stream, ocean's fastest current, spreading heat across swim. They can skip. Everyone here must go to new extremes.
Hmm.
Vay be. Güzeldi ha?
Çok güzeldi.
Yatalım mı?
Yatalım canım.
Ne güzel bir gündü be.
Kesinlikle çok özlemişim baharı da yağmuru da.
Değil mi? Vallahi ben de ya. Ay be.
Hop.
Hı. Hadi güzel sevgili.
İyi geceler canım.
Oh.
Günaydın.
Günaydın.
<laughs>
Hmm.
Ya ne güzel ötüyorlar.
Hmm. Bahar da ayrı bir güzel değil mi?
Kesinlikle.
Vallahi ya. Şu yeşillik bambaşka. Ay.
Ay. Ay.
<gasps> O neydi ya? <laughs>
Yumurta içine düştü.
Aklım gitti ama bağırınca.
<laughs> Benim de gitti.
<laughs> Hı, çok mu acı?
Biraz. Birazdan biraz fazla.
Hadi be.
<laughs>
Hmm.
Ne yapacağım? Yiyeceğiz. Biraz daha pul biber atayım mı?
At.
Hı.
At iyice öldür bizi. Çok güzel olmuş ama.
Hı.
Değil mi?
Hı hı.
Oh be. Eline sağlık ya.
Afiyet olsun canım.
Güzeldi ha.
Ben çok sevdim.
Biraz yandık ama değdi.
Evet.
Hı.
Haydi bakalım.
Süper.